Dernekler ya da kamu kurumları.
Önceki gün Ankara'ya giden Ruha T V Yönetim Kurulu Başkanı Ahin Güneş, Ankara'da siyasetin nabzını tuttu. Ruha T V ekibi ilk önce Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş ile öğlen yemeğinde bir araya geldi. Yemek sonrasında Ruha T V ekibi Numan Kurtulmuş'a Urfa'dan adaylığı konusunda soru yöneltti.
Efendim Şan, Şanlıurfa'da öncelikle bir e, söylenti var. Numan Kurtulmuş'un Şanlıurfa'dan aday edeceği konusunda bir söylenti var. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bunu tabii Şanlıurfalı kardeşlerimiz bizi sevdiği için söylüyorlar.
Evet.
Başka şehirlerden de e, benzer şeyler oluyor ama e, daha evvel de bir televizyon programında ifade ettim.
Evet.
Bir arkadaşımız bunu sordu. E, taş yerinde ağırdır.
Evet.
Biz yine Şanlıurfa'ya geliriz gideriz ama e, e, inşallah e, Şanlıurfa, Şanlıurfalı arkadaşlarımız oradan e, herhalde aday olurlar.
Evet.
E, ben bu vesileyle e, bütün e, bu iyi dileklerini yansıtan Şanlıurfalı kardeşlerimize e, sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi ifade ediyorum. E, Şanlıurfa'nın e, bu daha da ileriye gidebilmesi için nerede olursak olalım zaten biz elimizden gelen her türlü e, desteği, gayreti e, ortaya koymaya e, çalışacağız.
Ruha T V ekibi daha sonra Ruha T V Yönetim Kurulu Başkanı Ahin Güneş ile beraber Ankara'da lüks bir otelde gerçekleşen Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun verdiği akşam yemeğine katıldı.
Saygıdeğer konuklar, değerli misafirler, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu programımızı katılımlarıyla onurlandırmışlardır. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Yemek sonrasında Başbakan Davutoğlu ile özel görüşen Ahin Güneş, Başbakan ve bakanlar ile hatıra fotoğrafı çektirdi. AK Parti Genel Merkezi'nde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Urfa vekilleri ile de görüşen Ruha T V ekibi gündeme bomba gibi düşecek açıklamaları, aday adaylarıyla da görüşmeler yaptı.
Sayın Vekilim, önümüzde bir genel seçim var yedi Haziran'da. Bu konuda Şanlıurfa halkına, Viranşehir halkına neler söyleyeceksiniz efendim?
Elbette ki yedi Haziran iki bin on beşte seçim var. Demokraside zaten seçim olmazsa bir yere varamazsınız.
Evet.
Urfalılar e, çok güzel. Hakikaten e, iki bin on birde de daha önceki yıllarda da çok güzel seçimler e, kazanmış. Ama bu on iki yıldır on üçüncü yıla giriyoruz. AK Parti olarak dokuz tane seçimi başarıyla kazandık Türkiye genelinde ve Urfa'da da çok iyi bir başarı elde ettik.
Evet.
Urfalılara buradan ben teşekkür ediyorum. İnşallah onuncu seçimde e, milletvekili seçimi Urfa'mıza, Türkiye'mize müracaat edenlerin devletine, milletimize, e, Urfa'ya, AK Parti'ye hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Önümüzde yedi Haziran iki bin on beş seçimleri var. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, zaten iki yedi Haziran iki bin on beş seçimlerini biz Türkiye için önemsiyoruz, bölge için önemsiyoruz.
Evet.
Gerçekten çünkü önümüzde en önemli iki konu var. Bunu da tek başımıza gelerek bunu değiştirmek e, niyeti var, AK Parti olarak niyetimiz var. Birincisi e, yeni anayasa, sivil anayasa.
Evet.
İkincisi de başkanlık sistemi.
Evet.
Ee, İnşallah e, Urfa'da zaten e, AK Parti'nin kalelerinden biri Şanlıurfa'dır. Şanlıurfa yine gereğini yapacaktır. İnşallah liste yapıldıktan sonra e, ben şu anda sizin aracılığınızla da bütün müracaat etmiş arkadaşlarıma edecek, de akşama kadar edecekler de olur. Hepsini ben tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün geldiğimiz nokta yaklaşık dört ay sonra iki bin on beş genel seçimleri var.
Evet.
Ve inşallah biz de yüz akıyla dört yılımızı tamamlamış olacağız.
Evet.
Rabbime ne kadar hamd etsem azdır. Ama özellikle bu karenin hafızalarda kalmasını istiyorum. Bu kare son derece önemli. Ceylanpınar Belediye Başkanımız, Ahmet abimiz, ilçe başkanımız.
İlçe başkanı. Evet.
Ben de bir kardeşleri olarak. İşte eğer siz siyasette kader birlikteliği yapıyorsanız bu tablo bugün şu anda varsa işte mesele bitmiş.
Önümüzdeki yedi Haziran seçimleriyle ilgili de e, konuşmalar oldu. Sayın Başbakanımız bir de e, Genel Başkan yardımcılarımızla o konuda e, bize nasıl davranacağımızı, seçim stratejileri üzerine bizi bilgilendirdiler. Yani çok güzel, olumlu bir toplantı oldu. E, ülkemize, partimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah önümüzdeki yedi Haziran seçimlerinde de e, başarılı olacağız. Urfa, Urfa'da AK Parti, Urfalılar AK Parti'yi nasıl geçmişte Türkiye'de ilk sıralara oturtmuşsa yedi Haziran seçimlerinde de Urfalıların aynı heyecanla, aynı sevgiyle, aynı coşkuyla yine Şanlıurfa ilimizde AK Parti'yi birinci parti yapacaklarına inanıyorum.
E, Türkiye'nin geleceği için, Orta Doğu'nun barışı için e, ben e, Allah'tan inanıyorum ki inşallah öyle olacak. E, bu Türkiye'nin barışı, Orta Doğu'nun barışı AK Parti'nin geleceğin, geleceğine bağlıdır. Ve bütün insanlar böyle bilsin ki, muhalefet de böyle bilsin. Biz herkese saygı duyarız. Biz istiyoruz ki güzel bir muhalefet, memleketin geleceğine destek veren bir muhalefet olsun.
Önceki gün özel davetli olarak Ankara'ya giden Ruha T V Yönetim Kurulu Başkanı Ahin Güneş, Ruha T V Haber Müdürü Umut Deli, program yapımcısı Mehmet Demir'in Ankara'da siyasetin nabzını tuttuğu gündeme dair haber ve görüntüler yarın akşam saat yirmi birde Mehmet Demir tarafından hazırlanıp sunulan Ruha'nın Yolları Ankara özel programında yayınlanacak.
Var ya, evet, Mahmut, Mahmut Tanal oraya çıkmış.
Hı?
Şimdi kameralar
Yok, yok.